Evet arkadaşlar, ben Yiğit. Bugünkü videomuzda kuş nasıl eğitilir onu anlatacağım. Kuş kafes ilk geldiğinde bir açmayın. Sonra ilk hafta elinizi böyle tutun. Evet, ben de yeni aldım. Benimki de kaçıyor. Böyle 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 alıştırın. Sonradan kuş size iyice alışacaktır. Ama ilk geldiği zaman ilk bir hafta açmayın. Çünkü kafesini tanıyamaz, ele gelmez, sizi tanıyamaz. Şimdi kafeste neler olmalı onu anlatacağım. Kafeste yem olmalı zaten. Gaga taşı olmalı. Suluk olmalı. Salıncak olmalı ama ben salıncak almadım. Unutmuşum salıncağı. Evet. Salıncakta ama ayna olmamalı. Ayna olursa kuş sizi unutur. Bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.